Elçin ağlıyor arkadaşlar. Bakalım niye ağlıyor? Ecren'in bu çantası da yukarıda kalmış. Elçin! Neredesin? Benim odamda ne işin var? Ne yapıyorsun orada? Gel. Gel çantayı koyacağım. Sen neden ağlıyorsun bana bir söyle bakayım.
İşte ablam
Ecren, çantan yukarıda kalmış. Hii, nasıl? Ecren?
<laughs> Evet.
Vurdun mu? Neden?
Ya anne şey e, neydi ne yapayım?
Ecren.
Ne? <laughs>
Ecren. O senin kardeşin Ecren.
O da diyor ki ben de sana tükürürüm.
Kardeşin olmasa dahi vurmak. Nedir vurmak?
Nedir?
Nedir?
<laughs>
Vuruyor muyuz biz?
Hayır.
Ee?
O da bana tükürüyor.
Elçin. Buraya gel. Koş.
Tükürürüm tükürürüm dedi.
Koş.
O da benim de elimi sertçe vurdu burama.
Hayır. Ben böyle bir şey kabul etmiyorum. İkinizde de çok kızdım şu an. Ne kadar yanlış. Elçin çabuk buraya gel. Çabuk buraya gel dedim. Çabuk.
Merak etme. Onun da
Sen neden ağlıyorsun?
İşte ablam.
Sen ablana mı tükürdün?
Hayır, tükürmedim.
Ha?
Tükürmedim.
Ama ablam bana tükürdü diyor.
Hayır. O yalan söylüyor.
Hii! Elçin.
Tükürmedim ben ona. O yalan söylüyor.
Ne kadar yanlış şeyler bunlar. Ben neler duyuyorum? Ben neler duyuyorum Elçin? Ha?
Ablam kafama vurdu. Ben ona hiçbir şey yapmadım ki.
ben parmak ucu
Çabuk buraya gelin. İkiniz de birbirinizden özür diliyorsunuz.
Hayır.
Gel tut elimi.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Tamam elimi tut. Elimi tut.
Hayır. Aa, hayır.
Elimi tut. Tamam ablan senden özür dileyecek. Gel. Ablası buraya gel. Özür dile.
özür dilerim.
Sen de ablandan özür dile.
Hayır, ben öyle bir şey, hiçbir şey yapmadım.
Elçin. Ama sen de ona tükürmüşsün.
İşte. Hayır. Tükürmedim.
Ha, diyor ki doya doya tükürürüm dedi.
Doya doya tükürerim demedin, yalancı.
Bir de yalancı diyorsun.
Yalan söylüyor o.
Anneciğim ben böyle şeyler istemiyorum. Gerçekten istemiyorum.
Ama ben hiçbir şey yapmadım ona. O bana yaptı.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. İkinize de diyorum. Ecren sana da diyorum.
Tamam.
Bir daha yok tamam mı?
O el, o elime vurdu ha.
Duymayacağım bak. Sakın, sakın bir daha böyle şeyler duymayacağım Ecren.
Elime vurdu, kafama vurdu.
Ders çalıştın mı sen? Ha?
Anne yedi tane şey yaptım ya.
Verdiğim ödevleri yaptın mı? Boş sayfa.
Bir. Yirmişer saydım. Böyle e, çarpma.
Ama sayfaları güzel kullan, verimli kullan. Bak mesela bunu böyle katlıyorsun. Bak burada kullanılacak bir yer daha var. Bu kadar büyük yazmana gerek, öyle olması gerek yok.
Ama anne öyle olmasın ya. Hayır.
Bak israf günah. Buralar boş. Kocaman kocaman yazmışsın. Tamam güzel. Çarpım tablosu. Onar sayma. Evet, tatil girdi diye hemen ne yapmıyoruz? Boşlamıyoruz. Bak bunların arkaları hep boş. Bunlara ben şimdi problemler yazacağım. Onları çözeceğiz.
Anne hayır.
Tamam mı? Hayır. Hayır.
Anne hayır, çok yaptı.
Tamam, bugün bu kadar yeterli. Ben bunları sonra değerlendirmek için diyorum.
Hayır.
Bunların arkasında problem yazacağım. Yarın da sen onları çözeceksin. Okey?
Hayır. Ben daha yeni kağıtlar istiyorum, olmaz.
Ne?
Ben yeni kağıt istiyorum, olmaz. Ben böyle sayıyorum.
Hayır yani anneciğim ama bak bura kullanılmamış. Niye israf edelim boş yere?
Anne israf etmiyorum. Bak kullanmışım.
Tam kullanılma, arkası boş. Neden israf edeceğiz?
Anne istemiyorum.
Bunlar neyden yapılıyordu Ecren? Neyden yapılıyordu? Neyden yapılıyor? Heh, ağaç değil mi?
Aç.
Biz bunu israf edersek daha çok ağaç kesiliyor değil mi?
Biliyorum.
E
Ama anne, arkasında arkasında olmaz.
aması maması yok. Aması maması yok.
Hayır.
Bir kere ağaçlar kesilmişti.
Hayır.
Sen konuşma. Sen konuşma. Sana geleceğiz. Sana geleceğiz. Bu konular konuşulacak.
Hayır, kullanmıyor kaydım ha.
Hayır, orası da kullanılacak.
Hayır, kullanma.
Şimdi problem de yazacağız.
Kullanma. Kullanma.
Ah, beni çok yordunuz. Şimdi ben evet size kışkırtma yapacağım.
Hayır.
Ben de
Anne bana ne, kartı kullanmayacağım.
Evet. Kullanacağız.
Bitti benim. Ee, on tane, iki tane daha kullan.
Kullanacağız. Sen ne diyorsun sen? He? Küçük hanım. Sen ne diyorsun?